Çok güzel bir oyun olabilirdi. Jason X falan gelecekti. Yeni map'ler gelecekti. Oynanışta değişiklikler olacaktı. Ee, inanılmaz geliştireceklerdi bu oyunu ama telif yediği için oyun arkadaşlar yaklaşık iki üç yıldır mı ne güncelleme almıyor telif yedi diye. Yapımcılar da oyunu saldı abi. Ee, bunun remake'i mi remastered'ı mı ikisine ne çıkacak diyorlar. Ne kadar doğru bilemiyorum. Aynen Elif Gezgin kanka. <laughs> Part dedi Jason. Emma abi, Emma'nın içinden geçeceğim böyle. Emma'ya delik açacağım. Ha, kan oldu amına koyayım.
I gotta find the others.
Pablo, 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 Pablo. İnşallah ne kesemeyiz Jason'ı kanka, çok zor. Hani e, şöyle beş altı peri olmamız gerekiyor. Böyle Discord'dan konuşup hallede-, halledebileceğimiz bir şey olması gerekiyor. Niye? Çünkü mesela bir kadın karakterle anlaşmamız lazım. İşte Jason'ın evine gideceğiz onunla beraber.
Kesin kanka.
Kıyafeti falan giydireceğiz.
Kanka oğlum oğlum benim.
Sen beni yayından mı dinliyorsun kanka? Yayından dinle beni, yayından.
Benim arkadaşım zaten çok alıp kazan.
Pingin var oğlum senin. Oğlum herkesin pingi var lan.
Evet evet.
Niye oyunun sesi yok bu arada?
Denen arkadaş o da işte biz de.
Oğlum bu ping ne ya? Aa, Jason geldi buraya. Emir sevgilime yapacağım kardeşim. <laughs> Oğlum bu ping ne ya?
Arkadaş şunu hadi.
<laughs> Ben korkak piç. Ya buraya. Onları sikim koştu lan.
<laughs>
<laughs> Enayi amına koyayım bu.
Kanka sık ya.
<laughs>
Kanka Jason
Ne oldu?
öldürüyor.
Öldüremeyiz biz bunu. E, sesin yankılanıyor bu arada. Şey oluyor, kesiliyor sesin.
Abi sürekli masasını öldürüyor.
Bana geliyor piçin çocuğu. What? Ne oldu amına koyayım öyle? Ben vurdum mu onu? Adama pompalı işemiyor amına koyayım. Nereye gitti bu? Ha buraya gelmiş mal.
Tabii.
Enayi lan bu.
Pink ne ya?
Çok ping var abi ya. Fucking die diyor amına koyayım, bağırıyor böyle. You want some more?
Arkadaşlar beyzbol kırıyorum.
You want some more?
Ben.
Ne yapıyoruz oğlum hepimiz burada? Manyak mıyız <laughs> amına koyayım ya? Mas maskesini düşüreceğiz, az kaldı. Maskesi düşecek. Ha, mas maskesi düşecek beyler, az kaldı. Vurun. Vur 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 vur. Süpersiniz beyler, süpersiniz. dört level oldu bu arada. Aa düştü maskesi. Al maske maskeyi al maskeyi. Tipini sikim senin. Ananı sikim.
Arkadaşlar Tommy lütfen.
Beyler annesinin kazağını almamız lazım ya. Jason'ın evine gidip annesinin kazağını almamız lazım. Annesinin kazağını alınca arkadaşlar annesi sanıyor gerizekalı mal beş beş ay orospu çocuğu. Diz çöküyor önünde. Tommy geliyor. Çap! Baltayla saplıyor böyle. Ara Tommy.
Hah, beyzbol sopası siktim belasını. Flare gun. Dur önce flare gun'la böyle. Aha, rage geçirdi.
Jason. Küçük Jason. Gel öldür de Tommy olayım oğlum, kesim seni.
Ananı sikim geliyor.
Küçük Jason. Hadi. Bak sol tık sol tık oğlum. Tık öldür hadi. Hadi Jason. Sol tık kanka, sağ tık öldürsün beni. Oğlum dedik ya bir üç dört. Hadi Jason. Oğlum ölmüyor öldür. Ha öyle öyle devam devam devam.
O ne demek lan Baran? Anlamadım dediğin şeyi. Aa, Fuse buradaymış. Fuse yeri. You want some more? Ha? Niye öldürmüş bizimkini? Pablo ölmüşsün amına koyayım.
Yeah, you like that, asshole?
You like that asshole? Bunu beğendin mi? Göt olanı. <laughs> Neredesin amına koyayım ya? Nereye gitti o? Ay ileri gitmiş bayağı. Bir stamina doldur dolduralım. Tommy mi oldun? Güzel. Keşke ben kadın olsaydım ya. Kanka. Neyse anla ki. Yok, beyzbol sopasının stunlama özelliği var. Palanın, baltanın stunlama özelliği değil de hasar verme olasılığı var. Yok, stunlanabiliyor. Ananı sikeyim. Süpersin sen, süpersin. Yo, yardım et. Vur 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 ananı s- Süpersiniz lan siz, takıma bak amına koyayım. Blo blokladılar Jason'ı. Jason'a blok attılar. Lan çık yatağın altından. Öldü mü lan birisi, ölmedi herhalde. <laughs> Dışarıda kal. <coughs> Ölüyorum amına koyayım. Ölüyorum lan. Ah. Ananı sikim.
Aa, hadi kanka gel artık şu keselim diyeceğim de annesi lazım ya. Polisi aramamız lazım, polisi. Polisi aramamız lazım. Nasıl dans edeceğiz lan acaba? Nasıl dans ediyoruz lan? Yok, kadın kadın karakterlerinden e, annesinin kıyafetini alması gerekiyor. Şu bayağı iyi oynuyor ya hatun. Mal.
Kaç bez
Aa, almışlar almışlar. Süpersiniz lan. Helal lan size. Haydi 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 haydi.
Hadi bir Jason.
Hadi biz öldürüyoruz bunu. Gel buraya Jason.
Beyzbol sonra
Emma gel buraya Emma, come to come to come to come to here. Bak bak nereye aldı ya, ölecek amına koyayım.
beyzbol
Ya kendime bastım amına koyayım yanlışlıkla ya, ananı sikim ya. Yok ki bende emanet. Bende emanet olmayınca bir şey yapamıyorum. <sighs> Abi şunu evden çıkarın ya. Şunu evden çıkarmamız Evden çıkarmamız lazım. Baltam yok.
Yok oğlum şey yapması lazım. Ee, Tiffany, Tiffany'nin e, Emma'nın Jason yanına gidip E'ye basması lazım. E'ye basınca annesi gibi konuşuyor. Sonra Tommy gelecek, E'ye basacak, öldürecek baltayla. Emma anladın mı Emma? Anladın mı Emma? Jason yanına gidip kanka E'ye basacaksın. Jason duracak.
Oh.
Peki Jason nereye gitti amına koyayım? Ping var oğlum sunucuda ya. Şu ping'e bakar mısın birader?
Kanka her bir var.
Ha Jason'ı gördük, Emma gelsene. Ya sikerim aç kapıyı ya.
Ya no.
Ping var oğlum ya. Chat. Ananı sikim. Sa salarlar tabi oğlum. Niye salmasınlar? Yayında drop var mı arkadaşlar? Yayında drop falan.
Ballı gel.
Hadi git git yanına E'ye bas. Git yanına E'ye bas. Ha!
Mother is
Git Tommy git Tommy git vur.
You!
Helal lan size. Kolaydı. Kolaydı. İşte bu bitches.
Dans et.
Dans ediyor amına kodum çılgını.
Öldü. Easy peasy game. Elif Atış bin dokuz yüz yirmi dört ne anasını s- Kafayı yiyeceğim ya. Filmde Jason hiçbir zaman ölmüyor. Öl- öldü sanıyoruz ölmüyor. Öldü sanıyoruz ölmüyor. Adamı gidiyorlar bağlıyorlar amına koyayım. Denizin altına.